Selamünaleyküm. Sizleri Afrika'nın Gana ülkesinden selam ediyoruz. Burası Gana'nın Bole şehri, Maluwe köyü. Arkamda görmüş olduğunuz Maluwe İngilizce Arapça okul. Burada hem İngilizce hem de Arapça eğitim görülüyor. Hem de İslami eğitimler görülüyor. Pendik İTO Şehit Ahmet Arslan Anadolu İmam Hatip Lisesi'nin su kuyusunu okulumuza hediye etmiş oldu. Cafer Koçyiğit hocamızın vesilesiyle geldi bu kuyumuz. Allah hayırlı kabul etsin inşallah. Şu an Covid-19'dan dolayı maalesef okul açık değil. Öğrencilerimiz daha okula başlamadılar. İnşallah pandemi sürecinden sonra öğrencilerimiz hem okula hem de su kuyusuna kavuşmuş olurlar inşallah. Çevredeki hocalarımız ve görevlilerimiz burada şu an buradalar. Onlarla beraber suyun açılışı yapmış olalım. İnşallah okulun açılışıyla beraber tekrar bir açılış yapmış oluruz inşallah. Tank üzerinde elektrikli motor aracıyla suyumuz çok rahatlıkla çeşmelere geliyor. Cami minareli bir platform. Elhamdülillah hakikaten güzel bir çalışma oldu. Allah hayrınızı kabul etsin inşallah. Suyun da nasıl çalıştığını bir görmüş olalım inşallah. Bismillah.
İlahe illallah.
Maşallah. Pendik İmam Hatip Lisesi'ne de teşekkür ederiz. Hem köy halkı hem de öğrenciler adına çok teşekkür ediyoruz inşallah. İnşallah şu pandemi süreci bittikten sonra, okullar açtıktan sonra tekrar böyle bir açılışı çocuklarla beraber yapmış oluruz inşallah. Allah razı olsun.
الملك وله الحمد يحيي ويميت على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين. اللهم إنا أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. إنما أمر إذا أراد شيئا يقول له كن فيكون. That is Allah, give him knowledge. Give him knowledge that is very important. Give him knowledge that is valuable. His parents and all people of Turkey, Allah bless them. Let Turkey become a great nation in the world. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki Yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin.
Pendik İTO Şehit Ahmet Arslan Anadolu İmam Hatip Lisesi kuyumuz bu şekilde elhamdülillah açıldı. Burada tankeri elektrikli motor aracılığıyla çeşmelere rahatlıkla geliyor. Hemen okulun dibinde öğrencilerimiz yok. Ama en kısa zamanda açılacağını söylediler okulun. İnşallah o vakit tekrar kuyuyu çocuklarla beraber açmış olacağız inşallah. Çok teşekkür ediyoruz. Rabbim hayırlarını kabul etsin inşallah kuyuyu.